Selamlar, kanalıma ve yeni bir videoma da hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz de yerindedir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Dostlar, bugün Havit Gamenote K B dokuz yüz iki L'yi inceleyeceğiz. Kendisi seksen sekiz tuşlu bir klavye ve gasket switchlere sahip. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen kutu tasarım ve incelemesine geçeceğim ama ondan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve tabii daha fazla destek olmak isterseniz de katıl butonu sayesinde veya bu videoya güzel bir yorum bırakarak da bana destek olabilirsiniz diyorum ve kutu saklamayı seven arkadaşlar için kutu tasarımıyla incelememize başlayalım. Dostlar, klavyemizin kutusuna ilk baktığımızda Havit'in klasik kutu renklerini görebiliyoruz. Siyah ve gri tonları kutuya hakim durumda. Kutunun ön kısmında klavyemizin kendisi, sol ve sağ köşelerde Havit logoları ve alt kısımda R G B aydınlatmadan bahsedilmiş. Kutumuzun sol tarafına baktığımızda B P T keycaps'lerin kullanıldığı belirtilmiş. Yine gasket switch'lerden ve anti-ghosting'den burada bahsetmişler. Ve bu klavyemizde kırmızı hot swappable switch'ler tercih edilmiş. Kutumuzun yan kısımlarına baktığımızda ise burada Havit logolarını görebilirken arka kısmına geçtiğimizde teknik detaylara yer verilmiş. Merak eden arkadaşlar burada videoyu durdurup teknik detayları kendileri de okuyabilir. Ancak ben zaten videonun devamında bunlara değineceğim. Evet dostlar, klavyemizin kutu tasarımı kısaca bu şekildeydi. Peki kutu içerisinden neler çıkıyor? Gelin şimdi de ona bakalım. Klavyemizin kutusunu ilk açtığımızda bize öncelikle bir adet kullanım kılavuzu karşılıyor. Eğer klavye hakkında takıldığınız bir nokta olursa kullanım kılavuzundan faydalanabilirsiniz. Hemen ardından bir adet garanti belgesi ve sticker. Onun ardından da Havit'in diğer ürünlerini görebileceğiniz bir adet broşür çıkıyor. Kutumuzdan devam edecek olursak bir adet kırmızı E S C tuşu, tuşları ve switchleri sökebilmek için bir adet aparat ve aparatımızın ardından da oldukça kaliteli görünen tip A'dan tip C'ye bir adet kablo çıkıyor. Kablomuzun dış kaplaması tamamen örgülü bir yapıda ve kutumuzdan son olarak da klavyemizin kendisi çıkıyor. Şimdiden söylemeliyim, oldukça şık görünüyor. Klavyemizin kutu içeriği de kısaca bu şekildeydi. Şimdi de dilerseniz masamıza geçelim ve klavyemize biraz daha yakından bakalım. Evet dostlar, masamıza geçtik. Klavyemize şimdi biraz daha yakından bakabiliriz. Tasarımından başlayacak olursak bence klavyenin tasarımı oldukça güzel. Özellikle tuşlarda seçilen renk tercihi bu klavyeye oldukça yakışmış. Ve yine tuşlarda tercih edilen bu renkler klavyenin kasasında da aynı şekilde devam ediyor. Beyaz, siyah ve kırmızının uyumu bence bu kasayı iyi bir şekilde tamamlamış. Sol üst köşeye doğru baktığımızda burada parlak puntolu bir Havit yazısı görebiliyoruz. Klavyenin yan kısmına baktığımızda burada farklı bir tasarım tercih edilmiş ve şu ara kısımda küçük bir R G B aydınlatmamız bulunuyor. Tabi bu R G B aydınlatma klavyenin diğer tarafında da devam ediyor. Şöyle arka kısmına baktığımızda burada Type-C girişini görebiliyoruz. Ve alt kısmına geçtiğimizde ise burada dört adet kaymaz ayak bulunuyor ve yükseltme ayaklarımız da yine burada. Yükseltme ayaklarımız kademeli şekilde, dilerseniz şöyle küçük ayakla bir miktar yükseltebiliyorsunuz veya yine büyük ayağı açıp da biraz daha fazla yükseltebiliyorsunuz. Zaten bu klavyenin yapısı da birazcık eğimli olduğu için bence yükseltme ayaklarına çok da ihtiyacınız olmayacaktır. Şöyle klavyemizi bilgisayara da takmak istiyorum ki ışıklarına biraz daha yakından bakabilelim. Bilgisayara taktığımızda R G B aydınlatma bizi karşılıyor.
Burada klavyenin bence tek eksisi, bilmiyorum belki buna eksi denmez ama tuşlarımız maalesef ki ışıkları geçirmiyor. Şöyle yakından göstereyim. Ve Havit burada Ç, Ş gibi harfleri de maalesef ki klavyeye işlememiş. Keşke buraya küçük de olsa bir işleme yapsalardı daha iyi olabilirdi. Kendi açımdan çok büyük bir eksi değil ama bazı arkadaşlar bence bunu kafaya takacaktır. Bu arada şunu da ekleyeyim. P B T keycaps'lerin geneli bu şekilde ışık geçirmiyor. Piyasada çok nadir şekilde P B T keycaps'lerde ışık geçirenleri de bulunuyor ama birçoğu bu şekilde yani. O yüzden buna eksi bir yön diyebilir miyiz? Çok da emin değilim açıkçası. Yine klavyemizin ışık modları arasında geçiş yapmak isterseniz de F N artı scroll lock tuşuyla farklı modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve şöyle bir şey de var. Örnek veriyorum, farklı bir moda geçtik. Şöyle hatta geçelim. Bu modların bazılarında F N artı home tuşuyla da ışık modlarını değiştirebiliyorsunuz. Yani mod aynı kalıyor ve o modun ışığını değiştiriyorsunuz sadece. Hatta şöyle tek tek değiştirelim. Gördüğünüz gibi farklı renklere geçiyor. Tekrar ışık modunu bir değiştirelim. Şöyle değiştireyim. Hatta kaymalı farklı bir renk. Bastığımız yerden böyle tuşlar, e, kenarlara doğru ışık gönderiyor. Tekrar bir home'a bastım. Gördüğünüz gibi şu anda kırmızı renkte yapıyor bunu. Tekrar home'a bastığımda da farklı bir renk oluyor. Bu arada klavyede çok fazla ışık modu var. Hepsine burada tek tek değinmeyeceğim. Bu ışık modlarını yine makro programı üzerinden de değiştirebiliyorsunuz. Zaten az sonra makro programında tecrübelerimi anlattığım kısımda göstereceğim. Bu kısmı çok fazla da uzatmak istemiyorum dostlar ama şöyle F N sayesinde buradaki farklı medya tuşlarını da kullanabiliyorsunuz. Yine F N tuşuna basılı tutarak buradaki ışık modlarının parlaklığını yükseltip düşürebiliyorsunuz. Şöyle yine biz en yüksek seviyede bırakalım. Onun dışında farklı bir moda geçmek istiyorum şöyle. Bu modların dostlar hızını da yine F N artı sağ sol yön tuşuyla yavaşlatıp hızlandırabiliyorsunuz. Zaten son kademeye geldiğinizde gördüğünüz gibi şurada tuşlar yanıp sönüyor. Ve son olarak da klavyemizin hot swappable olduğunu söylemiştik. Hemen şuradan bir tane tuşu sökmek istiyorum. Hatta E S C tuşunu şöyle göstereyim, zaten bu kutudan çıkıyor. Tuşların üst kısmını sökmek için de dostlar aparatın bu kısmını kullanıyorsunuz. Hemen bu şekilde oturtuyorsunuz. İyice oturduğundan emin olduktan sonra da yukarıya doğru çekiyorsunuz. Hızlı bir şekilde çıkıyor zaten tuş. Switch sökmek için de bu kısmı kullanıyorsunuz. Konumu da şöyle olacak. Biraz kameraya yaklaşmak istiyorum. Şöyle alttan ve üstten tutuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Zaten kolay bir şekilde çıkıyor switchler. Eğer switchleriniz arızalanırsa veya herhangi bir şey olursa ya da farklı switchlerle modlamak isterseniz yakından göstereyim. İki pinli switch alıp bu klavyeyi kendiniz de istediğiniz gibi modlayabiliyorsunuz. Geri takmak için aparata ihtiyacınız yok. Hemen elinizde oturtabiliyorsunuz ve tuşu da geri takalım. Gördüğünüz gibi kırmızı E S C ile de klavye bu şekilde görünüyor.
Tasarımına ve genel hatlarına baktığımıza göre klavyenin teknik özellikleriyle videomuza devam edelim. Dostlar, klavyemizin teknik detaylarına bakacak olursak öncelikle klavyemizde B P T keycaps'ler kullanılmış ve seksen sekiz tuşlu bir yapıda. Kullanılan switchlerimiz ise kırmızı gasket switchler. Bu sayede daha tok ve yumuşak bir basım hissi sunuyor ve tuşlarımızın elli milyon tıklamaya kadar da dayanıklı olduğunu belirtelim. Ayrıca switchlerimiz hot swap bir yapıda olduğu için bu klavyeyi istediğiniz gibi modlayabilme şansınız da bulunuyor. Yine klavyemizde full anti-ghosting bulunuyor ve tepkime süremiz ise bin hertz. Makro programı sayesinde hem R G B aydınlatmayı ayarlayabilir hem de klavyede farklı fonksiyonlar atayabilirsiniz. Son olarak da klavyemizin yanında gelen tip A'dan tip C'ye kablomuz bir nokta sekiz metre uzunluğunda ve örgülü bir yapıda. Klavyemizin teknik detayları kısaca bu şekildeydi. Bu kısımda kullanım deneyimlerimden bahsederken arka kısma makro programını da ekledim. Bu sayede arayüzünü de kısaca göstermiş olacağım. Oyun deneyimlerime de gelecek olursak öncelikle klavyenin algılama hızı müthiş iyi ve tuşlara sonuna kadar basmaya gerek kalmadan hemen algılıyor ve oynadığım hiçbir oyunda tıklamama ya da takılma gibi sorunlar yaratmadı. Gasket switch'li olduğu için de tıklama sesleri de oldukça tok geliyor. Özellikle benim gibi hem oyun oynayan hem de yazı yazan biriyseniz çok iyi hissettirdiğini söylemeliyim. Bunlar dışında R G B aydınlatmasının gücü de gayet iyi. Sadece B P T keycaps'ler ışık geçirmiyor ve maalesef Türkçe harfleri klavyeye işlememişler. Ancak korkmayın, yine de Ö ve Ç gibi harfler tuşlarda yazmasa da yerinde. Sadece Ç yerine mesela tuşun üzerine nokta görünüyor. Eğer klavyeye hakim biriyseniz veya bu klavyeyi modlamak için alacaksanız çok da kafaya takılacak bir detay değil. Kısaca klavyenin genel performansından memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ve evet, bir incelememizin daha yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Klavye hakkındaki tüm detayları sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım atladığım bir nokta olmamıştır. Eğer atladığım bir nokta olduysa da yorumlarda bana sormaktan lütfen çekinmeyin. Zaten tüm yorumları okuyorum. Onun dışında klavye hakkında son birkaç şey söylemem gerekirse dostlar, klavye bence fiyatına göre oldukça güzel. Özellikle B P T keycaps'leri seven arkadaşlar bence bu klavyeyi beğenecektir. Agresif tasarımı olsun, kullanılan switchler olsun, bence hepsi yerindeydi. Ve oyunlarda da oldukça güzel bir performans verdi. Yani kendi adıma keycaps'lerin ışık geçirmemesi haricinde klavyede bir eksik nokta göremedim. Tabii burada benim ne dediğimden çok sizin ne düşündüğünüz önemli. Siz K B dokuz yüz iki L'yi nasıl buldunuz? Yorumlarda konuşalım. Ve daha fazla incelememi istediğiniz Havit ürünler de varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.